Gaga Bulut. Büyük ihtimalle bu ismi uzun zamandır duymuyordunuz. Ancak bugün maalesef ki tekrardan duyacaksınız ama hemen üzülmeyin. Çünkü bugün sizlere gerçekten de güzel bir haberle geldim. Gaga Bulut nihayet tekrardan gözaltında ve büyük ihtimalle de hapse girecek. Evet, tekrardan hapse girecek. Yani biliyorsunuz ki bu adam zaten yılda en az 2 kere hapse giriyor. Daha sonrasında çıkıyor. Ve şimdi anladığım kadarıyla yeni bir suç işlemiş ve bundan dolayı da hapse girecek. Peki Gaga Bulut'un daha önce işlemiş olduğu suçlar neydi? Gelin bir hatırlayalım. Dosya bir hayli kabarık dostlarım. Çünkü işlemiş olduğu suçlar arasında Cumhurbaşkanı'na hakaret, ki burasıyla çok da bir sorunum yok aslında ama olsun. Devlet kurumlarını aşağılama, şantaj, müstehcenlik, çocuğun cinsel istismarı, özel hayatın gizliliğinin ihlali ve hakaret gibi türlü türlü soruşturmaları var. Ve bunların bir kısmından da ceza almış kendisi. Ki ceza aldığı bazı suçları zaten biliyorsunuzdur. Özellikle 2018 yılında iki erkek çocuğunu öpüştürmesi zaten Türkiye'nin bayağı bir gündemine oturmuştu ve bundan dolayı da 17 yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. Daha sonrasında yaklaşık bir 3 yıl hapiste kaldıktan sonra maalesef ki hapisten çıktı. Ancak tabii ki koşullu olarak çıkmıştı, yani beraat etmedi. Ve Gaga Bulut eğer ki belli bir süre içerisinde herhangi bir şeyden tekrar bir ceza alırsa bu sefer ikisinin toplamını yatacaktı. Bildiğiniz gibi bundan tam bir sene önce özel hayatın gizliliğini ifşa etme ve dolandırıcılık suçundan Gaga Bulut'a bir dosya daha açıldı. Ve iddialara göre Gaga Bulut internet ortamındaki bazı insanları kandırıyor, bu insanların çıplak fotoğraflarını topluyor, daha sonrasında ise o insanları para karşılığı tehdit ediyormuş. Hatta iddialara göre sistem şöyle işliyormuş. Gaga Bulut gidiyormuş ve insanlarla cinsel birliktelik yaşıyormuş ki midem kalktı gerçekten ama neyse. Daha sonrasında bu birlikteliği kayda alıyormuş ve kayıtları yaymamak için de karşı taraftan para topluyormuş. Bu parayı da o kadar zekice topluyormuş ki yani tespit etmek gerçekten de zor. Ya adamlara diyormuş ki sen şu hayır kurumuna şu kadar şu kadar para bağışla, ben de seni affedeyim. Ve daha sonrasında hayır kurumlarına bağışlanan bu parayı kendisi çekiyormuş. Yani kendi hayır kurumlarına bağışlatıyor parayı anlayacağınız. Ve zaten büyük ihtimalle bu şekilde yaptığı için de plan kusursuz işledi. Ve Gaga Bulut 3 ay sonra tekrardan hapisten çıktı. Şimdi ise yeniden gözaltına alındı ve umarım da hapse girer. Bu seferki suçu ise yasa dışı bahis reklamı yapması. Ki biliyorsunuz Türkiye'de yasa dışı bahis reklamları hiçbir şekilde legal değil ve yapıldığı takdirde de çok ağır cezaları var. Bundan dolayı birçok YouTuber ceza almıştı zaten. Ki son zamanlarda da bu reklamlar çok fazla arttığı için büyük ihtimalle de ceza almaya devam edecekler. Bunlardan ilki de Gaga Bulut oldu. Ki Gaga Bulut zaten baktığım kadarıyla TikTok'ta halen daha insanları tehdit etmeye ve onlardan para koparmaya devam eden bir insanmış. Yani dolandırıcılığına halen daha devam ediyor adam. O yüzden umarım bu virüs artık sosyal medyadan tamamen temizlenir. Zaten ulan arkadaş bu adam nasıl ünlü oldu ben bunu da anlamış değilim. Kendi anasına, kendi bacısına saygı olmayan, kendi annesine sırf prim için küfür eden bir lavuk bugün sosyal medyada milyonlarca takipçiye sahip oluyor. Bak bunu benim aklım almıyor, gerçekten almıyor. Ayrıca işin komik kısmı ise şu. Bu adam yıllarca eşcinsel olmanın ekmeğini yedi. Daha sonrasında ise Homofobiklik yaptı. Ve evet, bu size birazcık garip geliyor olabilir ama adam gerçekten de homofobik. Özellikle geçmişte Jahrein'e karşı kurmuş olduğu cümleler Gaga Bulut'un aslında bir homofobik olduğunun net bir kanıtı bence.
Aç köpek, bir de bana rezil diyorsun. Hadi ben rezilim. Okey, ben bunu kabul ediyorum. Ben öz eleştirimi de yapıyorum. Ama sen ne olduğunu kabul etmiyorsun. Sen bir delikli tavasın abi, tamam mı? Bunu da gizliyorsun.
Bu çocuk gay s**tiriyor. Kısacası s**masyon manyağı bu, tamam mı?
Yani bu laflardan sonra da artık homofobik değil demezsiniz diye düşünüyorum. Çünkü ben daha önce eşcinsel bir insanın diğer insanları eşcinsel olmakla suçladığını ve sanki bunu kötü bir şeymiş gibi lanse ettiğine hiç şahit olmamıştım. İlk defa Gaga Bulut'tan gördüm bunu. Yani gerçekten adam eğer ki bu suçtan da içeri alınmazsa Türkiye'de adalet falan yok demektir. Oğlum adamın daha kaç tane suç işlemesi gerekiyor lan? Ya zaten adam bir değil toplam iki dosyadan dolayı ceza almış. Hem çocuk istismarından ki bu zaten iğrenç bir suç. Hem de özel hayatın gizliliğini ifşa etme ve dolandırıcılık suçundan dolayı içeri girmiş. Ama bu adam halen daha elini kolunu sallaya sallaya TikTok'ta yayın açabiliyor. Bak ben bunu gerçekten anlamıyorum. Nasıl olabiliyor lan bu? Ulan ben Cumhurbaşkanına hakaret gibi saçma sapan bir suçtan senelerce yargılandım. Kaç tane dosyam var, kaç tane soruşturmam var. Ki beni neredeyse bundan dolayı içeri bile alacaklardı. Ama bu adamın çeşit çeşit dosyaları olmasına rağmen ve bunların hepsinin ayrı ayrı iğrenç olmasına rağmen, hatta bazılarından ceza almış olmasına rağmen halen daha dışarıda gezebiliyor. Evet, Muz Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Buranın adaleti de bu kadar. Umarım artık içeri girersin de sen de rahatlarsın, biz de rahatlarız. Gerçekten ben bu adamın eşkalini artık görmekten bıktım çünkü. Artık dede dede ilk sat diye içeride bağırmaya devam edersin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.